Teyzem merhaba. Merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz? İyiyiz, sağ olun. Teşekkürler. Güzel olmuş burası, doğru mu? Güzel mi?
Çok güzel olmuş.
Bence de güzel olmuş yani bak.
Çay istiyoruz, çay, çay.
Çay istiyoruz.
Buraya masa yapmışlar, baksana çay içiyor.
Bak, güzel masamız var. Su da var. Burada da su var. Bir çay eksik. Çay da gelir inşallah. Var mı peki söylemek istediğiniz bir şey?
Şaka diyorsun.
Estağfurullah. Çay da olur yani. Olsun, çay da olur. Burada bayanlar toplanmış, bir yere gelmiş.
Yapanlardan.
Emeği geçen Allah razı olsun.
Devreğimiz kalkınıyor, çok güzel.
Gayet güzel.
Allah razı olsun belediye başkanından.
Amin.
Saygı ve sevgilerimizle. Allah razı olsun.
Çayımız da olsun.
Evet.
Güzel olur. Teşekkür ederim. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Tamam, bu güzel yapmışlar da adam belini nereye dayandıracak?
Yaşların beli ağrıyor.
Ya şimdi şimdi buraya karşılıklı otursunlar diye sırt dayama koymamışlar ama belki ortaya konabilir ilerleyen dönemde.
Ama bayanlar şöyle arkaya yaslanamıyorlar, sıkıntı orada.
Bakalım.
Erkekler bizim yanımıza oturtturma be.
Kimi?
Erkekler oturmasın, çok çene yapıyorlar bize.
Tamam bak şimdi burayı bayanlar diyelim, o tarafı beyler diyelim.
Hayır oğlum,
Evet, evet.
Gelip yanıma kadar oturuyor erkek, yanıma kadar.
Güzel dedi vallahi.
Yani bak şimdi orada beyler oraya oturmuş, bayanlar burada.
Bak bu güzel ama ya, biraz sonra görüyor, biraz sonra.
Olabilir. İnsanlar karışabiliyor yani.
Lan ne oturuyorlar oğlum be, insanlar yanımıza oturuyorlar ya.
Doğru, biz onun uyarısını yaparız. Sıkıntı yok teyze.
Öteye git deyince de
Ya onlar da insan sonuçta, oturacaklar tabii yani.
Oturmasınlar, söyle de oturmasınlar.
Tamamdır. Şimdi orayı da çekeceğim, söyleyeceğim.
Git uğraş söyle.
Beyler orada otursun, bayanlar burada otursun.
Evet.
Bak şurada gerçekten güzel bir görüntü var yani. İnsanlar ne güzel bir araya gelmişler.
Almanya'da kızım var, Bursa'da kızım var. Selam söyle.
Hepsine selam olsun.
Bak bak bak, bir şey geldi.
Ya oğlum, demin bir yaşlı amca oturdu şuraya.
Evet.
Bak böyle benim yanıma kadar oturdu. Öteye git dedim, ne kadar kızdı. Yeni evlenmiş bir de.
Oo.
Yeni evlendim mi dedi, şu var ya mı dedi. Şu var ya mı dedi.
Yani
Kalkma dedi, bir de çekişiyor bizimle, gitti berden ayrı.
Doğrudur. Biz yine ikazını yaparız, uyarırız. Deriz ki bir bölüm bayanlar olsun, bir bölüm beyler olsun deriz.
Evet, güzel bir şey o zaman.
Hepinize teşekkür ederim.
Bir de yavrum tuvalet yapsın belediye başkanı, söyle.
Tuvalet yapılacak.
Parmak kaldırıyorum belediye başkanına.
Tamamdır. Ben çektim sizi. Birazdan paylaşıyorum.